Suzi ve Bozi.
Ne güzel renkler bulduk, öyle değil mi Bozi?
Evet. Hadi bulduğumuz renkleri sayalım Suzi.
Aa, bu harika bir fikir. Ayvalar sarı.
Gözlüğüm sarı.
Mısırlar sarı.
Sarı, sarı, sarı. Elmalar kırmızı.
Çiçekler kırmızı.
Çilekler kırmızı.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Gökyüzü mavi.
Deniz mavi.
Uçurtma mavi.
Mavi, mavi, mavi.
Portakal turuncu.
Mandalina turuncu.
Bal kabağı da turuncu. Turuncu, turuncu, turuncu.
Ispanaklar yeşil.
Brokoliler yeşil.
Yapraklar yeşil. Yeşil, yeşil, yeşil.
Süt beyaz. Peynir beyaz.
Yoğurt beyaz. Beyaz, beyaz, beyaz. Zeytinler siyah.
Kargalar siyah.
Yazı tahtası siyah. Siyah, siyah, siyah.
Pamuk helva pembe.
Çilekli dondurma pembe.
Annemin yaptığı pasta da pembe.
Pembe, pembe, pembe. Çikolata kahverengi. Fındık kahverengi.
Badem de kahverengi.
Kahverengi, kahverengi. Patlıcan mor.
Lahana mor.
Böğürtlen mor.
Mor, mor, mor.
Filler gri.
Koalalar gri.
Yunuslar da gri. Gri, gri, gri. Babamın papyonu lacivert.
Bazen gece gökyüzü,
bazen de deniz lacivert. Lacivert, lacivert, lacivert.
Ne oldu Dombi? Neden havaya bakarak havlıyorsun yine?
Aa, Bozi gökyüzüne bak. Dombi bize gökkuşağını gösteriyor.
Ne kadar da harika bir gökkuşağı.
Rengarenk.
Renkleri çok seviyoruz.
Renkleri çok seviyoruz. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.